Kesirden kurtulmak için B'yi 3'ün katı olan bir şey seçelim. Daha sonra da C'yi de bulmak için A da 3'ün katı olacak. Dolayısıyla içinde 2 defa 3 çarpanı olan şey 9 ya da 9'un katları olabilir. 9 seçecek olursak B yerine, şuradaki B yerine 9x diyelim. B'nin 2 bölü 3'üne eşitmiş. 9x'i 3'e böldüğümde 3x, 2 ile çarptım 6x. Demek ki A dosyası 6x'miş. Tekrar bu sefer 6x'in 3'te 2'sini hesaplayacağız. 6x'i 3'e böldük 2x, 2 ile çarptık 4x. C de o zaman 4x'tir. 4x artı 6x 10x yaptı. 9x de buradan 19x eşittir 76 megabaytmış. 19'a böldüğümüzde x'i 4 olarak buluruz. C dosyası kaç megabayttır? 4x megabayttır. 4 ile 4'ü çarptığımızda 16 olur. Doğru cevap E'dir.